Sizlerle birlikte Beyblade Burst oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben biraz oynadım. Şimdi bu Valtryek bu çok güçlü. Bunun ucu var ya. Bunun ucu çok güçlü. Bunun ucunu yapalım bir. Yani bunun ucu defans. Defans bir karakter olsun bizimkisi. Şöyle. Defans bir karakter. Bunun daha da gelişmişi. B, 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 A. Şimdi arkadaşlar oyunu size anlatayım. Böyle enerji var. İşte bu enerjiye basıp gücünüzü ayarlıyorsunuz. Sağda gücünüz var, diğer soldaki olan da özel gücünüz var. Yani özel hamleniz var. Bu var ya çok güzel bir güç. Şöyle saldır. Şu an kullanmayacağım onu. Saldır şimdi ve bitti, tamam. Round 1. Round 1. Oo, çok güzel fırlattım. Adam özel gücünü kullanıyor. Adamın özel gücü güzeldi. Ben de özel gücümü kullanacağım. Ve arkadaşlar şimdi geliyor. O bir daha gücünü çalacağım. Öf, güzel. Hayır. Oo, biz yendik. Arkadaşlar biz yendik. Şaşırdım, adam bize saldırdı diye o yenecek sandım. Arkadaşlar bu arada ben bunun şey yapmasına alışamamıştım ilk başlarda. O enerjiye basıp şey olmasına alışamamıştım. Bak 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 bak, gücünü çaldı.
Gel. Hadi. Bunu kendine doğru çekiyor. Bu kalkan. Hem de kalkan kendi canını şey yapmadan şey yapıyor ve güçlü. Hem defans hem de atak yapacağım. Şöyle bir yapayım. Hızı arttırdık. Random'da ooo, bunun birazcık da bu ve bizim rakibimizin birazcık daha güçlüsü. Ya neden onları bastım? Neyse. Gel. Adamın Beyblade'ini bir de patlatıyormuşum. Parçalara ayırıyormuşum. Ne güzel olurdu. Bastım. Bu çok güçlü bir atak. Gel. Gel. Gücünü çalıyor. Al, gördün mü? Ne? Ya bu Beyblade bir de çok güçlü, birazcık daha güçlü kapağını kullanıyor bir de. Ya bunu yemek çok zor oluyor. Hadi be, bastım. Gel. Sen istedin oğlum. Perfect. Gel, kalkan bastım. Adamın canını gördünüz değil mi? Çok güçlü. Bu Beyblade güçlü, çok güçlü yaptım. Bu maç bitince bir de son round bu. Bu maç bitti mi arkadaşlar?
Şey yapmak lazım. Şey yapacağım. Atak yapacağım bu sefer. Defans çok olmayacak. Performans ucu da işte şey olmayacak yani. Bir de arkadaşlar bunu seri yapabilirim. Belki. Şimdi ya. Gel hadi. Perfect. Gel şimdi. Bir de kalkanımı basıyorum, gel. Adamın canını fena yenerim ya. Adamı yendim, yendim. Bu tur yenmem tabii ki de garantiydi. Çünkü hem ışık patlıyordu. Arkadaşlar şimdi bir atak yapalım. Şöyle bir atak yaptık. Atak yapınca belki ne olacak bir bakalım arkadaşlar. Yine aynısı ya. Raptor. Raptor. Yine aynı rakip çıktı arkadaşlar. Gel. Adama atak yaptım mı var ya. Birinci turu güzel yendim. Ya bastım. Gel. Adam var ya saldırdı. Şimdi oğlum. Beyblade'ini parçalamaz mıyım? Parçalayamadım ama. Etrafında dönüyor benim Beyblade'im.
Hayır. Beraber. Draw diyor demişti. Oo, one three. One three. Arkadaşlar, hani yanını gösteriyor ya ok DO5 diye. Onun yanındaki Valtryek. İşte benim Beyblade'imin adı o ve o 1000 artı 1000 artı 1000, yani çok şey yani. Bunun beyni şöyleydi. Gel hadi. Tamam, adamı yendik. Oo, arkadaşlar gördünüz mü nereye kadar yaptım? İlk defa bu kadar. Gel şimdi. Bam bam. Of, ama nasıl yapmıştım ya. Ben gel kardeşim. Evet. Adamı şimdiden şey yaptım. Ben yendim. Bir maç daha kazansam benim için yeterli olur. Aa, bu ejderha.
Bitiyor arkadaşlar. Yaklaşıyor bitmesine videomuzu. Yine yaptı. Adam benden birazcık daha. Adam benden bir lokma daha <laughs> şey yapmış. Adam çok güçlü. Ben ona saldırıyorum. Adam benim de gücüm gidiyor. Ve özel hamle. Bizi yapalım. Perfect. Gel. Saldır. Ya adam ne yapıyor ya? Adam coşturmuş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve kendinize iyi bakın ve bye bye.